Selam arkadaşlar, ben Şevval. Öğrendiklerim Sesli Kitap Özetleri YouTube kanalından keyifle dinleyeceğiniz bir özetle karşınızdayım. Kitap adı Uçurtma Avcısı Khaled Hosseini. Kitaba beş üzerinden dört buçuk puan veriyoruz. Beğendiğim üç alıntıyı sizinle paylaşacağım. Birinci, çocuklar boyama kitabı değildir. Onları en sevdiğin renge boyayamazsın. İkinci, Afganistan'da çocuk çok ama çocukluk yok. Dünyada öyle değil mi? İnsan çok ama insanlık yok. Üçüncü, yalanla kendini kandırmaktansa gerçekle yüzleşmek iyidir. Bugün sizlere Khaled Hosseini'nin muhteşem eseri Uçurtma Avcısı'ndan bahsedeceğim. Şunu söylemeliyim ki hiçbir kitabı okuduktan sonra böylesine karmaşık duygular yaşamamıştım. Ağlamaklı olduğum, sinirlendiğim, tepkisiz kaldığım ve bazen öylesine boşluğa bağırma hissine kapıldığımı hatırlamıyorum. Bu kitap gerçek bir dostluğun, masumiyetin ve pişmanlıkların hikayesini anlatıyor. Ve evet, benim de size tavsiyem bu kitabı mutlaka okumanız. Khaled Hosseini baştan sona kadar olayları ve karakterleri öylesine güzel organize etmiş ki bazen sayfaları çevirirken zeka kokusu aldığımı hissettim. Kitabın dili oldukça yalın ve anlaşılır. Bu nedenle edebi bir dil beklentisi içerisine girmeyin. Ancak bu sade dil kitabın atmosferini çok belirgin bir şekilde yansıtıyor. Bazen kendinizi bir tankın içinde nefes almazken bulabilir, bazen de Afganistan'dan Amerika'ya kaçanların sessiz çığlıklarını duyabilirsiniz. Uçurtma Avcısı aslında sessizliği ifade ediyor. Karakterler arasındaki sessiz diyaloglar, hayatın karmaşıklığını ve insanın iç dünyasındaki çatışmaları bize gösteriyor. Emir ve Hasan arasındaki dostluğun, pişmanlıkların ve acıların iç içe geçtiği bu hikaye, insanın derinliklerine dokunuyor. Herkesin hayatında pişmanlıkları vardır. Bazıları ise geri dönüşü olmayan pişmanlıklarla doludur. Ve işte bu kitap o pişmanlıkları derinlemesine inceliyor. Emir ve Hasan'ın arasındaki diyaloglar, dostluğun ve sadakatin önemini gözler önüne seriyor. Kitabı okurken kendinizi onların yerine koyduğunuzda belki de hayatınızın bize anılarını sorgulayacaksınız. Bu yüzden Uçurtma Avcısı'nı okumak sadece bir kitap okumak değil, derin bir içsel yolculuğa çıkmaktır. Bu kitap, insanın içindeki iyiliği ve kötülüğü keşfetmesine yardımcı olarak belki de yeniden iyi biri olmanın mümkün olduğunu gösterecek. Eğer siz de insanın iç dünyasına yolculuk etmek, derin duygular hissetmek istiyorsanız Uçurtma Avcısı'nı kesinlikle okumalısınız. Bu kitap, Afganistan'ın dramını ve insanın iç dünyasındaki çatışmaları muhteşem bir şekilde anlatıyor. İki çocuğun arkadaşlığının, ihaneti ve sadakatin öyküsü olan bu roman gerçekten beni derinden etkiledi. Emir ve Hasan, Kabil'de monarşinin son yıllarında büyüyen iki çocuk. Ancak aralarındaki farklar çok büyük. Emir, ünlü ve zengin bir iş adamının oğlu, Hasan ise onun hizmetkarının oğlu. Bu farklılıklar zamanla hayatlarını etkileyecek büyük olaylara neden olur. Sovyetler Birliği'nin Afganistan'ı işgaliyle birlikte Emir ve babası ülkelerini terk ederek Amerika'ya giderler. Ancak Emir geride bıraktığı Hasan'ın hatırasından asla kopamaz. Bu kitap dostluk, ihanet ve sadakat üzerine derin düşüncelere sevk ediyor.
Emir'in yıllar sonra Hasan'ın oğlunu kurtarmak için Afganistan'a dönmesiyle hikaye daha da karmaşık bir hal alır. Geçmişin pişmanlıklarıyla yüzleşmek zorunda kalan Emir, vicdanının sesini dinlemek veya kaçmak arasında bir seçim yapmak zorunda kalır. Uçurtma Avcısı sadece bir roman değil, aynı zamanda insanın iç dünyasını derinlemesine irdeleyen bir başyapıt. Bu kitabı okurken tarih ve insanlık hakkında derin düşüncelere dalacak, belki de kendi iç sesinizi daha iyi duyacaksınız. Eğer siz de gerçek bir dostluğun, yaşanan haksızlıkların ve insanın iç dünyasındaki çatışmaların hikayesini merak ediyorsanız Uçurtma Avcısı'nı mutlaka okumalısınız. Bu kitap bizi her sayfasında farklı duygularla baş başa bırakıyor. Ana karakterin hikayesi o kadar etkileyici ki yazarın onu affettirmeye çalıştığını düşünüyorsunuz. Ama ben bir türlü affedemedim. Hasan'ın Emir'e olan safça sevgisi gerçekten de muhteşemdi. Ancak bu kadar saf bir sevgiyi ihanet ettiği için onu affetmek zor oluyor. Hasan karakteri aslında masumiyetin ne olduğunu bize tekrar hatırlatıyor. Yazarı bu yüzden tebrik etmek lazım. Kitabı okuyup da filmi izleyenler varsa hemen uyarayım. Film kitabın yanından bile geçemez. Film var diye kitabı okumadan geçmeyin derim ben. Emin olun kendinize yapacağınız en büyük iyilik olacak.